Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kripto uzmanından hepinize selamlar. Arkadaşlar yine bol kazandıracak bir etkinlikle beraberiz. Ee, Bybit çok güzel bir Move to Earn projesinin ön satışını yapacak, Launchpad'ini yapacak. Ee, buna geçmeden önce iki tane güzel hatırlatma, bir tane çekiliş duyurusu yapacağım size arkadaşlar. Öncelikle şuradan başlayalım. Yine popüler bir Move to Earn projesi olan MoveZ'nin Bybit'te garanti airdrop'u var. Şu an kayıt olan herkese bu airdrop garanti olarak veriliyor. O video şurada açıklamalar kısmına bırakıyorum. Mutlaka izleyin. Kaybedeceğiniz bir şey yok. Bedavaya airdrop kazanıyorsunuz. Ee, hani hiçbir e, zararı yok. Direkt kaydolduğunuz zaman size MoveZ airdrop, MoveZ token'dan airdrop veriyor. U S D T kısmında da yani U S D T stake ederek çok yüksek yirmi Haziran'a kadar tabii. Kısa süreli güzel bir etkinlik var. E, yüksek faiz sağlıyor Bybit. E, U S D T stake edenlere geçici süre kısa bir etkinlik, mutlaka e, faydalanın derim. yirmi otuz dolar kadar e, para kazanabiliyorsunuz. Güzel miktarda stake yaparsanız. Şimdi e, bir de çekilişimiz var. Ondan da bahsedelim. Near'ın partner olduğu güzel bir proje var. Tracer projesi. Buradan dört kişiye ayakkabı ve kapalı beta'ya, ödüllü kapalı beta'ya erişim hakkı sağlıyoruz. E, Gleam formunda bütün detaylar mevcut. Ayakkabılar ne işe yarıyor, nasıl para kazanılıyor hepsi mevcut. Buradan bunları inceleyebilirsiniz. Videoya başlamadan önce de şunu hatırlatayım. Bybit'teki bu Launchpad'e katılmak için e, neler yapacağınızı bilmiyorsanız, e, nasıl kullanacağım, nasıl para yatıracağım, nasıl katılacağım, hani daha önce hiç ben borsada işlem yapmadım diyorsanız bu videoyu izleyerek e, bütün işlemlerin nasıl olacağını görebilirsiniz. E, burada e, bütün şeyleri anlattım. Nasıl para yatırılıyor, nasıl kayıt oluyor. Bybit kullanım videom budur arkadaşlar. Buradan da her şeyi öğrenebilirsiniz. E, yine bir şey olursa Telegram'dan gelirseniz her zaman sizlere yardım etmeye hazırım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son günlerde oldukça popüler olan uygulama Walken muhtemelen duymuşsunuzdur. Duymadıysanız da e, Move to Earn ile Play to Earn'ü, yani hareket et kazan ve e, oyna kazanın birleştirdiği bir uygulama. Solana ağında çalışıyor. Şu an aktif, e, oynayabiliyoruz, para kazanabiliyoruz. Karakterlerimiz level altı yaptığımızda da N F T'ye çevirip ciddi bir şekilde değer, değerlendirebiliyoruz maddi olarak. E, tabii ki oyunun detaylı bir oynanış videosunu çekeceğim. Hatta e, ilk aşamayı çektim. Bir sırayı aldım. Muhtemelen en geç haftaya yayınlamış olurum. Telegram'dan da her zaman soru cevap sohbete bekliyorum. Şimdi Walken'e bir kısaca bakalım. Ondan sonra bunu Bybit'ten nasıl alacağınızı göstereceğim. Ee, ön satışa nasıl katılacağınızı göstereceğim. Benim için burada en önemlisi, yani oyun zaten güzel. E, deniyoruz, test ediyoruz, oynuyoruz. E, benim en sevdiğim kapital Shima Capital'dir ve Huobi Ventures'ı görmek beni çok mutlu etti. Yani Huobi'de de muhtemelen listeleneceğini öngörüyorum. Huobi Ventures'ın yatırım yaptığı şey projelerde genelde hep öyle oluyor zaten. Shima Capital de çok sevdiğim, takip ettiğim bir kapitaldir. Daha fazla oyun detaylarına girmeyelim. E, oyun videosunu ayrıca yapacağız zaten. Oyun aktif şu an. Hem Google Play Store'da hem de App Store'da mevcut.
İndirip oynayabilirsiniz. Şimdi Bybit'i daha önce kullanmadıysanız, kullanmayı bilmiyorsanız, nasıl para yatıracağız bunları bilmiyorsanız sıfırdan çok güzel çektiğim bir video var. Sıfırdan kullanım videosu. Açıklamalar kısmına onu bırakıyorum. Öncelikle onu izleyebilirsiniz. E, ama tabii ki bunları yapmada tecrübeniz varsa, para yatırma çekmeyi yani prensip olarak biliyorsanız direkt açıklamadaki kayıt linkinden kayıt olup hem de ömür boyu indirimli kayıt olup e, direkt bu sayfalara gelip işlemlerinizi yapabilirsiniz. Yani daha orta ve ileri bir kullanıcıysanız e, kriptolar konusunda. Şimdi burada iki türlü e, katılım metodu var arkadaşlar. Birincisi Bybit'in kendi tokeni olan Bit tokeni tutarak katılıyoruz. İkincisi U S D T ile katılıyoruz. Ancak bu çekiliş ile oluyor U S D T. Bit token'da ise garanti bir şekilde ön satıştan alım hakkı kazanıyorsunuz. Tabii ki e, kendi tuttuğunuz bit token oranıyla kazanıyorsunuz. Yani minimum tutar elli bit. elli bit ile katılırsanız çok bir şey alamazsınız tabii ki. Yani garanti de olsa mutlaka alacaksınız ama düşük olur. Yani beş yüz bin, beş yüz bit, beş bin, elli bin gibi katlarla katılırsanız çok daha fazla token alırsınız. Fikriniz olması açısından şu an bir elli bit yirmi üç yirmi dört dolar falan yapıyor. Yani oldukça düşük bir miktarla katılabilirsiniz. E, U S D T kısmında ise en az yüz U S D T olması gerekiyor katılım için. Ve bu çekiliş ile oluyor. Gördüğünüz gibi sekiz bin kişi kazanacak U S D T çekilişinde. Ve yedi yüz elli Walken sabit. Burada tutar sabit yani. Kazanacak kişi sayısı sabit. Kazanırsanız da yedi yüz elli Walken. İşte o da on iki nokta otuz yedi dolarlık ön satış fiyatına göre token satın alma hakkınız olacak arkadaşlar. Bu nasıl oluyor peki? Onu konuşalım. Şu snapshot yani ekran görüntüleri ayın on altısında Türkiye saatiyle sıfır üç sıfır sıfırda başlayacak ve beş gün sürecek. Bu beş gün boyunca hesabımızda bitle katılacaksak en az elli bit, çekilişe katılacaksak U S D T çekilişiyle katılacaksak en az yüz dolar olacak şekilde bu beş gün boyunca hesabımızda bunlar duracak. Daha sonra subscription yani katılım günü geldiğinde ikisinden birini seçeceğiz arkadaşlar. Yani eğer bitle katılacaksak garantili şekilde biti, U S D T tuttuysak çekiliş için bunu seçiyoruz ve katılımımızı yapıyoruz arkadaşlar. Dağıtım gününde zaten garanti ise bit tokenlerimizden alacağımız kadar düşüyor ve bize tokenları veriyor. Walken tokenları otomatik olarak. Eğer çekilişle katıldıysak ve çekilişi kazandıysak yüz dolarımızdan on iki nokta otuz yedi doları düşüyor. Geri kalan doları iade ediyor ve yedi yüz elli Walken'ımızı bize ödül olarak veriyor. Kazanamadıysak da tabii ki yüz doları komple geri iade ediyor. Orada bir kayıp zaten söz konusu değil. İşte son I D O'larda on x'leri çok fazla gördük Launchpad'lerde. Burada şöyle bir avantaj da var. Vesting yok arkadaşlar Bybit Launchpad'de. Yani yüzde yüzünü size listeleme gününde veriyor. Listeleme ne zaman onu da birazdan konuşacağız. Yani atıyorum bu listeleme anında on x yaparsa e, anlık olarak ya da yirmi x yaparsa direkt e, token'ınızı o fiyattan satabilirsiniz. Yani yirmi x yapması durumunda listeleme günü iki yüz kırk yedi dolara satabilirsiniz. Çekilişte girdiğinizde farz edersek konuşuyorum. E, bu çok güzel bir özellik, yüzde yüz e, vermesi. Biz şuna çok dikkat edelim. Şu beş günlük süre boyunca hangisiyle katılacaksak hesabımızda mutlaka o kadar bakiye olmalı. Bit ise bit, e, dolar çekilişi ise U S D T tutmak zorundayız. Burada Türkçe makale de var. Bunun da e, linkini bırakacağım. Bunu da mutlaka okuyun arkadaşlar. Her türlü bilgi sahibi olma, olmanızı sağlar. Listeleme ise yirmi bir Haziran Türkiye saatiyle on beş sıfır sıfırda olacak. Yani aldığımız tokenları e, bu saatte satabileceğiz arkadaşlar Bybit borsası üzerinde. Onun dışında paranız e, benim gibi Bybit Earn'de duruyorsa, yani bir dolar e, şeyi var biliyorsunuz giriş kısmında bahsettiğim. O etkinlikteyken de katılabiliyorsunuz. Yani şu beş gün boyunca paranız oradayken de sayılıyor. Sadece subscription yani kayıt ol yaparken paranızın bir kısmını oradan çekmeniz gerekiyor satın almak için. E, öyle bir nüans var. Onu merak ediyorsunuz. Buradan yine e, detaylarını okuyabilirsiniz. Arkadaşlar kafası karışanlar olmuş olabilir. Hızlıca bir konuyu toparlayalım. Bir, öncelikle neyle katılacağımızı bir kafamıza karar verelim. Bu snapshot başladığı zaman, şu sayaç bitince başlayacak. beş gün boyunca neyle katılacaksak onu hesabımızda tutalım. Minimum miktarları en azından hesabımızda tutalım. Daha sonra subscription yani katılma zamanı geldiği zaman bizden bir seçim yapmamızı isteyecek, tıklamamızı isteyecek. Ona tıklayalım. Bit'te mi katılacağız, dolar çekilişte mi kalacağız? Ona tıklayalım. Sonra distribution yani dağıtım zamanında bize kazandığımız tokenları ve paramızın arta kalanını iade edecek. E, Bit veya U S T tokenları da iade edecek artanları. Daha sonra eğer satacaksanız listeleme zamanında Bybit üzerinden listeleme tarihini takip edelim. Ona göre işlemlerimizi yapabiliriz arkadaşlar. Onun dışında anlatmadığım özel bir şey var mı diye düşünüyorum. Ee, çok önemli bir şey yok. Satın alma fiyatımız zaten belli. sıfır virgül sıfır yüz altmış beş dolar olarak olacak bir Walken token. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açarsanız içeriklerden en hızlı şekilde haberiniz olur. Telegram'a da her zaman bekliyorum. Umarım kanaldan çok fazla kişiye çıkar. Hayırlı, bol kazançlı bir ön satış olur. Kendinize iyi bakın. İyi günler.